Çokgen olup olmadığını nasıl belirleriz? Eğri çizgi varsa çokgen değildir. Çizgilerde aralık varsa, boşluk varsa çokgen değildir. O halde çokgen olanımız budur. Kesiksiz çizgiler ve kapalı. Yukarıda verilen düzgün altıgenden üç tane köşegeni çizilerek çokgenler oluşturulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilemez? Renkli çubuklarla gösterirsek daha kolay olur. Kırmızı olan görüldüğü gibi yamuk. Kırmızı yamuk. İkizkenar üçgeni morla gösterelim. Bu ikizkenar üçgen. Dörtgenimizi gösterelim yeşille. Dörtgenimizi gösterildik. Gösterilmeyen tek seçenek paralel kenar. Evet. Kenarlar santimetre cinsinden isteniyor. Hepsini yazalım. Çizgimizi alalım. Bu da on iki metre. Bu da on iki metre. otuz altı dörde bölersek dokuz. dokuz metre. Metreyi santimetre çevirmek için desimetre santimetre artık oldu santimetre, dokuz yüz santimetre. Cevabımız C şıkkıdır.